Hünkârım, Rüstem Paşa geldiler.
Gelsin.
Hünkârım,
Gel Rüstem. Hayrola, bir mesele mi var yoksa?
bilmeniz icap eden bir husus var hünkârım.
Manisa'dan bir haber mi geldi yoksa?
Hayır hünkârım, Lütfi Paşa ile alakalı. Lütfi Paşa bir hatunun edep yerini dağlatmış.
Ne? Nasıl olur bu? Kimmiş bu hatun? Suçu neymiş?
Aşifte olduğu söyleniyor hünkârım. Malumunuz Paşa Hazretleri epeydir aşiftelere göz açtırmıyor.
Sen ne diyorsun Mercan? Emin misin bundan?
Eminim sultanım.
Hoş geldiniz sultanım.
Duyduklarım doğru mu?
Ne duydunuz? Bir aşufteye verdiğim cezayı diyorsanız doğrudur. Layığını buldu.
Senin ceza dediğin bir hatunun edep yerini dağlatmak. Kadı hükmü olmadan sürgün dahi edilemezken sen nasıl böyle bir ceza verebilirsin? Bu ne cüret?
Büyütülecek bir mesele değil sultanım. Bazen ibret-i alem olsun diye böyle cezalar vermek icap eder.
Sen bir hatunun edep yerini açmalarını emrettin. Sonra başlarında durup bu rezaleti seyrettin. Ama büyütülecek bir şey yok, öyle mi? Hala karşımda durup utanmadan, sıkılmadan kendini müdafaa ediyorsun.
Allahümme sabrin.
Zalim bir adamsın sen. Zalim ve edepsiz.
Laflarınıza dikkat edin. Yoksa...
Yoksa ne?
Bana da mı ceza vereceksin? Ben ömrü hayatımda böyle şey duymadım. Sen kimsin paşa? Nereden alırsın bu cüreti?
Ben bu yüce devletin veziri azamıyım. Hünkârımızın vekili mutlakıyım. Ne yapacağımı size soracak değilim. Bundan böyle sakın benim işlerime karışmayın. Sakın! Çekil!
Seni daha evvel ikaz ettim paşa. Ben olmadan sen bir hiçsin. İçtiğin sudan, az evvel saydığın o makamlara kadar hepsini ben bahşettim sana. Bir kere daha unutursan elinden alırım demiştim. Boş ol. Boş ol.
Ben, ben vekil mutlakım. Ben, ben, ben vekil vekil. Ben, ben vezir azamım. Bırak beni! Sana emrediyorum. Bırak beni! Bırak beni! Ben vezir azamım! Bırak! Ben bu devletin vezir azamıyım. Bırakın beni! Bırakın! Bırakın! Bırak beni! Deyyus! Bırak!
Lütfi Paşa.
Hünkârım, bağışlayın ben.
Şah Sultanımıza saldırdı hünkârım. Yetişmeseydik öldürecekti.
Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Şahuban. Kardeşim. Mercan Ağa, Lütfi Paşa'nın sana saldırdığını söyledi. Doğru mu bu?
Lütfi Paşa! Bundan böyle vezir-i azamım değilsin. Mercana! Zindana atın bunu.
Hünkârım.
Yıkıl! Götür!